Davet adında tarih sohbetime hoş geldiniz. Konumuz Birinci İnönü Savaşı ve Londra Konferansı. Sevr Antlaşması'nın Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmemesi üzerine İngilizlerin de kışkırtması ile Yunan ordusu Ege bölgesinde karşı taarruza geçmiştir. Öncelikli olarak Eskişehir ve daha sonra Ankara hedeflerindedir. Yunan ordusunun karşı taarruzuna Türk birliklerinin cevap vermesiyle Eskişehir'in batısındaki İnönü ilçesi ve çevresinde bu savaş 6-10 Ocak 1921'de gerçekleşmiştir. Türk ordusu Yunan birliklerine karşı oldukça zayıf, silah ve cephane yönünden de geri olmasına rağmen büyük bir kahramanlıkla, iman gücüyle bu savaşı kazanmıştır. Ayrıca Çerkez Ethem Bey'in bıraktığı, boş bıraktığı kuvvetlerle de Türk ordusu ne yazık ki çatışmalar içerisine girmek zorunda kalmıştır. Bu savaşın küçük bir çatışma olduğu, gerçekte olmadığını da iddia eden ne yazık ki bir takım kişiler ve kesimler bulunmaktadır. Neden böyle yapıyoruz ben anlamış da değilim. Birinci İnönü Savaşı'nın gerçek olduğunu nereden öğrenebiliriz? Arşiv belgelerindeki sayılara bakabiliriz. Bu nedenle hemen notlarıma bakıyorum. <clears throat> Türk ordusu 417 subay, 8500 er, 6000 tüfek, 65 hafif ve ağır makinalı tüfek, ayrıca 28 top. Yunan ordusunun ise 427 subay, 15.816 er, 12.500 tüfek, 390 hafif ve ağır makinalı tüfek, ayrıca 72 top. Gördüğümüz gibi Yunan ordusu Türk ordusunun hem asker hem de cephane bakımından iki katıdır. Bu bilgileri Genelkurmay Askeri Tarih Dairesi arşivinden almış bulunmaktayım. Gördüğümüz gibi bu savaş orta çaplı bir savaştır diyebiliriz. Bundan sonra İtilaf Devletleri Türkiye'yi masaya davet ederek anlaşma zemini aramaya başladılar. Bu nedenle hem Büyük Millet Meclisi'ni hem de İstanbul hükümetini Londra'ya davet ettiler. Tabii ki burada yine gördüğümüz gibi İngiliz entrikaları yine devam ediyorlar. Amaçları Londra'da Büyük Millet Meclisi temsilcilerini ve İstanbul hükümeti temsilcilerini birbirine düşürmek, buradan kar sağlamak.
<clears throat> Büyük Millet Meclisi heyetinin başkanı Bekir Sami Bey'dir. İstanbul hükümetinin de temsilcisi Sadrazam Tevfik Paşa'dır. Tevfik Paşa büyüklük göstererek Türkiye'yi Büyük Millet Meclisi'nin temsilcilerinin temsil etmesini istemiştir. İngilizlerin istedikleri ortam artık oluşmamıştır. Bekir Sami Bey kongrede Türklerin misak-ı milli sınırları içerisinde bağımsız olmaları, kapitülasyonların kaldırılması ve boğazların serbest olmasını gerektiğini söylemiştir özetle. İtilaf devletleri ise Sevr Antlaşması'nın biraz daha yumuşatılmış halini tekrarlamışlardır. Ayrıca İzmir'e Milletler Cemiyeti'ne bağlı Hristiyan bir vali atanması, İzmir'in güvenliğinin İtilaf devletleri ve Rumlar tarafından sağlanması karşılığında Türklere bırakılmasını teklif etmişlerdir. Nasıl bir Türklere bırakılıyorsa, kurulacak Ermenistan'ın sınırlarının uluslararası bir komisyonun belirlemesini de teklif etmişlerdir. Tabii ki bu teklifler Türkiye tarafından kabul edilmemiş ve konferans sona ermiştir. Dışişleri Vekili ve Türk heyetinin temsil eden Başkanı Bekir Sami Bey konferanstan sonra İtilaf devletleri ile bir takım görüşmeler ve anlaşmalar yapmıştır. Bu anlaşmalar Ankara hükümeti tarafından eşitlik ilkesine uymadığından kabul edilmemiştir. Ayrıca Malta'da sürgünde bulunan Türklerin serbest bırakılması konusunda İngilizlerle anlaşma yapılmıştır. Londra Konferansı ayrıca artık İtilaf Devletleri'nin Büyük Millet Meclisi'ni tanımlaması bakımından da önemlidir. Hoşça kalın.